Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mega Noob Simulator oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ben birazcık oynadım. Burada sizlerle yani nasıl daha hızlı kas kasma yöntemini falan, para kasma yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi birinci şeyimizi göstereceğim. Yani kas ve para kasma taktiği. Birinci, burada doğduğumuz yerden geliyoruz şöyle dümdüz. Şöyle geliyoruz. Evet arkadaşlar, burada bir şey var. Buradan içeriye giriyoruz ve böyle bir ekran karşılıyor sizi. Sonra da buradan girmiş oluyorsunuz. Ben bu yöntemle bir iki defa oradan adam öldürdüm. Ve bu kadar oldum arkadaşlar. Çok iyi bir yöntem arkadaşlar. Şimdi gidelim. Burada adamlar var ya arkadaşlar. Buradaki adamları, yani şu karşıdaki adamları öldürünce bir tanesinden tam ne kadar veriyor? bin veriyor ve beş yüz altın veriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar bu arada şey atladım. Böyle arkadaşlar güçleniyorsunuz ve öbür üste çıkmak için rebit yapmanız lazım. Bir tane iki rebit istiyor oraya arkadaşlar. Birinci taktiğimiz bu arkadaşlar. İkinci taktiğimizi göstereceğim. Ama orada burada kasılıp da gitmeniz lazım. Ee, bayağı bir kas istiyor yani arkadaşlar. Güç istiyor. Şimdi hemen ışınlanalım. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Şöyle hemen açılsın gidelim. Arkadaşlar birazcık uzun sürüyor, ben hemencik gidip geleyim. Evet arkadaşlar, ben yanlış hatırlıyormuşum. Onun için e, kas lazım değilmiş. Burada burada bir yer var doğduğumuz yerin karşısında.
Evet arkadaşlar, buradan girersiniz ama rebit atmanız lazım arkadaşlar. Ve yanımda Bertu var. Ablamın hesabından girdi. O çok kastı. Bertu,
Efendim.
sen şimdi oraya gireceksin. Ben videoyu göstereceğim.
Buraya mı?
Buraya. E, dur, niye girdin daha? Dur. Tamam. Evet arkadaşlar. Böyle bir ekran var. Böyle. Bertu giriyorsun değil mi? Ekranını yükselt. Evet arkadaşlar, burada çok kaslı olmanız lazım. Burada da kasılabiliyorsunuz. Burada kafa e, çok veriyor arkadaşlar. Kafa verince de o kafaları satıp para alabiliyorsunuz onun karşılığında arkadaşlar. Böyle on beş bine diğeri atlayabiliyorsunuz. yirmi beş bine diğerine. Sonra hep yaşam yani Rebirth'le şeyler geliyor. Rebirth'le yapmanız gereken şeyler geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bir gelip bir video olmuştur. Aşağıdan <laughs> like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bye bye.